Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Euro Truck Simulator ikide Truckers M P'de Pro Mods'ta Kirkenes'ten Kirkenes Liman'a gidiyoruz. Bakalım bizi neler bekliyor. Bu arada geçen videonun başında söylemedim. Sonunda söyledim. Bu videonun başında söylüyorum. Kanala abone olup videoya like atmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Destekleriniz bizim için önemli. Desteklerinizi bekliyoruz. Hadi yavaştan oyuna geçelim. Bakalım Kirkenes maden yolunda bizleri neler bekliyor. <laughs> Bu arada e, videoları dediğim gibi bir önceki videoyu izleyen arkadaşlar biliyordur. Yeni arkadaşlara söyleyelim. Videoyu yayın tadında yapıyoruz. Herhangi bir montajmış, oymuş, buymuş yapmıyorum. Bir hatamız olursa kusura bakmayın şimdiden. Hadi başlayalım. Klavye sesi biraz fazla gelebilir. Ona göre ayarlayın kendinizi. Hadi bismillah. Bu arada arabamız yakıyor. Da arabamızın önü düşmüş. Yükseltelim. Hı. Şöyle biraz biraz daha bakalım dengede mi? Dengede. Hadi çıkalım abi. Bismillah. Bakalım bizi bu yolda neler bekliyor. Abi o dorse oradan çok zor çıkar be. O evet, bu arada tırsan dorsesiyle oynuyoruz. Tırsanın harfiyat dorsesiyle. Scania'nın peşine takılalım hemen. <clears throat> Bu yol yoksa bitmez. İki harfiyat peş peşe gidelim. Bu arada dediğim gibi Kirkenes'e limana gidiyoruz. Limana taş tozu boşaltacağız. Şöyle ağırdan ağırdan dönelim. Farlarımız yanıyor. Arada bir sohbeti açacağım bu arada. Haberiniz olsun. Bu abim niye bu kadar yavaş çıkıyor? Ee, düşük motormuş arabası. İnşallah yol çok kalabalık değildir. Rahat rahat, hasarsız bir şekilde çıkarız. Arada bir arabayı dışarıdan sürüyorum, bilginiz olsun. Böyle. Çünkü etrafı görmem gerekiyor. Bir dahaki videomuzda Calais Duisburg arası yaparız. Meşhur yolda. Şu an ProMods'tayız. bin kişi falan var gözüküyordu. İnşallah yol açıktır. Bakalım yol açık mı? Buralar açık gözüküyor şu an haritadan. Şöyle haritayı kapatalım. Dönelim yavaş yavaş. <clears throat> Biraz rahatsızım bu arada. Gel dayı. Eyvallah dayım. Evet, bizim arabamızdan geliyor bir tane daha.
Kornamızı çalalım. Ve devam edelim. <coughs> Abi hastalık çok kötü bir şey ya. Evet. Skynaci abimiz gidiyor önümüzden. Yakalayalım onu hemen. Bizim yükümüz hafif. yirmi yirmi bir ton arası falan bir yükümüz var. Limana, gemiye götüreceğiz. Evet. Arabamız yine kayıyor tabi her zamanki gibi. Şu Mercedes'in şu kayma işini halledemediler. Hele yeni grafiklerle çok çok kayıyor. Aa, bu abimiz burayı çıkamadı. Şöyle dörtlerimizi yakalım. Şunu yazayım ben bu arada. Hemen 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 H, I, J, K, L, M, N, O, P, R, S, T burada. Tır açık değil. Trailer altı. Bu abi burayı çıkamayacak zaten. F beş atacak, ay F yedi atacak. Şöyle biz devam edelim yolumuza. <clears throat> Abimiz burayı çıkamadı. Aa, diferansiyel kilidini açamadık. Neyse biz çıkarız ya. Aynen. Böyle hasarsız bir şekilde çıkmamız lazım. Böyle rahat rahat, sakin sakin. Şu virajı dönmemiz lazım karşıdan araba gelmeden. Evet, biz de bayılmaya başladık bu arada. Şöyle bir chat'i açalım. Buralarda chat'i takip etmeniz çok önemli gençler. Ya da e, normal oynuyorsanız ne yapacaksınız? Telsiziniz açık olacak ya da dediğim gibi chat'i takip edeceksiniz. İleride yol kapalı büyük ihtimalle. Bir yolu kapattı. Biz dönsek mi ya? Şuradan bir bakmam lazım. Döneceğiz abi, yapacak bir şey yok. Şöyle. Bizim arabamız küçük zaten. Abi yapma. Gerek yok abi. Gerek yok, ben geçerdim ya. Hiç öyle şeyler yapma sen. Dorsen yok senin zaten. Ufacık dorsen var. İkimizin de ufacık dorsesi var. Evet, devam abi.
Evet. Abi sen beni geç hadi geç. Geç. Sen de geç. Şöyle sinyal verelim geçsin. Ama üstümüze kırma dayı. Yapma öyle şeyler. <clears throat> Şöyle kapatalım chat'i. Buradan yol açık herhalde bugün. Abi yol açıksa çok rahat olur bizim için ya. Bu arada bir önceki videoyu izleyen, beğenen, yorum atan herkese teşekkür ediyorum. Dediğim gibi tırsan çok güzel dorse çıkarttı. Rengi mengi tam Türkiye uyumlu böyle. Ama bir araba yapmam lazım. Yeni bir araba. Mercedes bu yolda çok üzülüyor. Mercedes'imizi üzmememiz lazım bizim. O yüzden güzel bir şeyler yapalım. Evet, karşıdan bir tren geliyor. Bir de yat geliyor abi. Kirkenes madende yatla gezecek herhalde. Burada yol mu durdu? Evet. Şöyle bu arada tekrar diyorum bak, yolda yanaşabildiğiniz kadar kenara yanaşın. Karşıdan gelen araba rahat geçsin. Ay, adama vurduk. Bu arada chatle konuşurken abimize dokunduk biraz. Kırmızı Scania'nın güzelliği peki. Evet. Sakince devam ediyoruz. Şöyle arada bir chat'i açıyoruz. <clears throat> Devam abi, devam abi, devam abi. Hadi abi, hadi abi, hadi abi. Gaming Live. Rahmetlik kardeşim. Üzdün bizi. Sevdiğimiz bir abimizdi Gaming Live. Bu arada e, her gün TikTok'ta yayındayız. Açıklama kısmına yayın linkini bırakıyorum. Discord, e, Discord sunucumuzun da linkini bırakıyorum. Gelmek isteyen herkes gelebilir. Sohbet, muhabbet, hep beraber oyun, konvoy devam ediyor. Hepinizi beklerim.
Gelmek isteyen olursa. TikTok yayınlarına beklerim. TikTok'ta her gün yayındayız. Tekrardan söylüyorum. <clears throat> Çok bir kilometremiz kalmadı. Şu yolu bitirdik mi her şey tamam. Tünel kaldı bir tek. Tünelden sonrası bizde. Burayı biraz yavaş dönelim. Durduk be. Zor durduk ama durduk. Eyvallah yabancıdayım. Şöyle. Şöyle. Abi harfiyat dorsesini bu yolda çok seviyorum ya. Hiç zorlamıyor insanı. İşkence çektirmiyor. Rahat rahat gidiyorsun, rahat rahat geliyorsun. Tonajın belli, yükün belli. İnsanları sıkıntıya sokmuyorsun. Evet, önümüzde bir kalabalık var. Bu arada Aa, abimiz geliyor şöyle sakin sakin. Şu Volvo yükü T L C'sini ben de alacağım bu arada. Bu abimiz çok tehlikeli ya. Karşıdan gelen var mı? Yok, şöyle dönelim. <clears throat> Ne yapıyorsun abi sen öyle ya? Şöyle biraz yavaşlayalım düzlükte. Karşıdan gelen var mı? Yok. Şöyle frenli bir şekilde. Bu arada direksiyon soran arkadaşlar var. Arkadaşlar ben direksiyonla çok oynamayı sevmiyorum. Ben klavyeciyim abi. Klavyeyle oynuyoruz. Klavyeyle oynamak mutluluk veriyor bana açıkçası. Bu arada arkadan gelen Mercedes çok iyi. Aynadan gördünüz mü bilmem. <clears throat> Şöyle göstereyim size. Dayım yardıra yardıra geliyor. Biraz hızlanalım. O abi çok hızlı geliyor. Bizim başımıza iş verir bu yolda. Oo, dayı dayı dayı. Son anda, son anda sıyırdık. Evet, meşhur köprüye geldik. Şu abinin Mercedes çok güzel de önünü çok kötü yapmış.
Skaynacı abimiz de gidiyor. Abi sen kornaya bastın diye yol açılmaz. Her seferinde aynı şeyi söylüyorum. Bekleyelim bakalım. Bu arada bir önceki videoyu izlemeyen arkadaşlar varsa kartlar kısmından gidip videoyu izleyebilirler. Bu aralar çünkü desteğiniz çok önemli bizim için. Yeni içeriklerle geri döndük uzun bir zamandan sonra. Desteklerinizi bekliyoruz. Destek olursanız mutlu oluruz. Karşıdan bir tane Renault geliyor. Harfiyatçıdayım. Harfiyatçıdayım geliyor. Abi ne yaptın sen? O nasıl bir dönmekti öyle? Şöyle arkadaki abimizi de bekleyerekten dönelim. Kornamızı çaldık abimize ve devam. Yayın alışkanlığı gözüm arada bir kameraya gidiyor, kusura bakmayın. Şu karşı taraf gelmeden bizim girmemiz lazım buraya. Tamam, girdik artık. No panik, no haşhaş. Devam. Eyvallah abim. Teşekkürler, teşekkürler. Tırsanın perdeli bir dorsesini yapalım abi. Bir Calais Duisburg yaparız. Bir dahaki videoda güzel olur. Yeni aracımızla, sürpriz aracımızla. Öndeki abinin pingi çok kötü ya. Çok korkuyorum bir anda yolda böyle donacak diye. Baksanıza. İnşallah sıkıntı yaşamayız. Şöyle biz de hızlanalım biraz. Oo dayı sakin. Ha, bu arada Yunanistan D L C'si çıkıyormuş. Oyun yapma. Heh. Yunanistan D L C'si çıkıyormuş bu arada. Türkiye'ye sıra geliyor abi. Türkiye D L C'si herhalde güzel bir şekilde gelecek. Bana öyle geliyor. Bu yol niye durdu? He, abimiz dönememiş. Tamam. Türkiye'yi güzel bir şekilde yapacaklar diye tahmin ediyorum. S C S, S C S şov yapıyor bu aralar. Bakın dediğim şey oldu, gördünüz mü? Abim bug'a girdi.
Kaçmış bunun pingi? Pingi de normal. Allah Allah. Bu niye böyle yapıyor o zaman? Çözemedim. Bizim pingimiz de normal. Şöyle kapatalım. Eh, Scania'ya bak. <clears throat> O, o. Evet abi. Kirkenes limana fazla bir yolumuz kalmadı. Abi tam saatinde çıkıyoruz bu arada Kirkenes'ten. Karşıdan gelen trafiği sağdaki şeyden görebilirsiniz, haritadan. Vallahi büyük kurtardık gençler, haberiniz olsun. Cidden büyük kurtardık. Gelen var mı? Şu an yok. Şöyle gidelim. Hadi abi, hadi abi, hadi abi. O tır gelene kadar biz çıkarız buradan, hadi. Evet. Şöyle sinyalimizi verelim. Eyvallah abim. Ya bu ne şimdi? <clears throat> Tam saatinde böyle tam dakikasında çıktık, fark ettiniz mi? Vallahi büyük kurtardık. Haberiniz olsun. Yanmıştık yoksa. Şimdi seriden limana gidelim. Yükümüzü boşaltalım. Hatta önce garaja gideyim ben. Videoyu bitirelim. Sonra ben gider yükü boşaltırım hemen. Çünkü yayın açmamız gerekecek. Bu arada Kirkenes ilk defa bu kadar boştu benim için. Saat kaç? Ee, saat gece on iki buçuk. O yüzden güzel vallahi, sevdim bu saati. Evet, Kirkenes'e geliyoruz. Kirkenes merkez, hayırlı olsun herkes. Şurada araba uçuyor. Böyle bir uçalım. Tamam, sakin, sakin.
Sakince gidelim şöyle. Abi şehir merkezi çok kalabalık. Nasıl yapacağız? Şehir merkezi acayip kalabalık. Gelen giden var mı yok. Şöyle dönelim hemen. Direkt garaja abi. Direkt garaja. Bu saatte limana girilmez. Paket oluruz buralarda vallahi billahi. <clears throat> Evet şöyle. Aa bir dakika. Arabamızın önünü basıp arkasını kaldıralım. Tamam. Şöyle şekil gidelim biraz. Şöyle bakayım arabama. Çiçek Abbas mısın be? Abi yavaş gel. Arkadan abi uçarak geldi resmen. Reportlayın abi. Yaptığı ayıbı gördünüz. Size bırakıyorum gerisini. Şöyle. Hadi abi, hadi abi, hadi abi. Oo ne yapıyor? Reportlayın abi hemen. Şöyle isimler açık dursun. Reportlamak isteyen izleyiciler reportlayabilir videolu şekilde. Abi bizim şuraya garaja girmemiz lazım. Yaptığı ayıba bak otobüsçünün ya. Abi biz hemen araba, aracımızı şu arkaya çekelim. Şuraya güzelce şöyle duralım. Dörtlerimizi kapatalım. Haritamızı kapatalım. Arabamız çalışsın.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda Calais Duisburg seferinde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. TikTok yayınlarına mutlaka bekliyorum sizleri. Ekiple beraber araba sürüyoruz, tır sürüyoruz, otobüs sürüyoruz, her şeyi yapıyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay.